Merhaba arkadaşlar, yeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte 3000 CF'lik günlük paketimizi açacağız. Etkinlik ödüllerimizi alacağız ve üstüne üstlük ligimizdeki arkadaşlarımızın kadrolarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama hemen öncesinde ben gelmek istiyorum şuraya. Öncelikle Mascherano'muzu bir alalım arkadaşlar. Gelelim hemen buradan Mascherano'muzu 65 puan verip alalım. Aslında 200 cevher verip Campos'u bugün de alabilirdim ama gerek yok, yarın olsun, acele işimiz yok nasıl olsa. Bunu da alırız yarın. Burada işimiz bitti. Etkinliğimizde alacağımız bir şey kalmadı. Takasa geleceğim. Günlük bonusu yapalım. Hemen gelelim hızlı bir şekilde, hiç vakit kaybetmeden. 89 Ter Stegen çıkardık, gayet güzel. Görevlerimi alıp dün arkadaşlar buradan az sonra göstereceğim. Pazarda sattım oyuncuyu. 13-14 milyona yakın bir şekilde. Dün buradan ikon bir oyuncu çıkarttım. 15 küsür milyona da sattım. Gayet şanslıydık. Günlük bunu tamamlamayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok çok önemli. Böyle şansınız falan bazen varsa gayet güzel oyuncular çıkartıyoruz oradan. Hemen gelelim, 40. seviyeye kadar gelmişiz. Hemen şuradan toplayalım. Burada 200 cevher, 9 oyuncu bronz. Tamam, geç. Elimden geldiğince bunları hızlı yapmaya çalışıyorum ki hemen seri bir şekilde paket yorumlamaya geçelim. 6 Mascherano'm oldu. 4 480 sat. Evet, 4 6 Mascherano'm oldu. Ter Stegen'i de satalım. 880 841'e koydum. Gitsin direkt. 525 bin. Oğlum bu nasıl 500 bin lan bu? Oha. Bunun ne özelliği varmış da 500 bin. Schlotterbeck, onu da satalım arkadaşlar. Nasıl olsa etkinliklerden her gün yüzlerce geliyor böyle oyuncu. Sattım onu da, gittim. Burada satabileceğim başka bir oyuncu kalmadı. Oyuncularımızın değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Satmaya da gerek yok. Dün Campos'u çıkardım. 96 gen kaleci. 17 milyon 400 bine sattım arkadaşlar. Dünkü günlük görevlerden ve şu an o hesabımızda 86 milyon coins oldu. Hemen mağazamıza gelelim. 3000 CF'lik günlük paketimizi açalım. Hala burada çok oyuncu yok ama hiçbir oyuncu da çıkmıyor arkadaşlar. Yani bir kaleci, santrafor ya hepsi ihtiyacımız ya. İlk dörtlü hepsi ya. Hangi birini verirsen ver artık iyi ya. Hadi lütfen. Meksika'da kaleci de benim olsun dünyaya. Ya açmayacağım. Vallahi bir daha açmayacağım ya. Ya abi ne bu ya? 98 98 98 ya.
Şu günlük paketlerimizi de alalım. Ya abi bu ne biçim iş ya? Saçma saçma oyuncular çıkıyor. Saçma saçma. Açmayacağım ya. Vallahi bir daha açmayacağım. Yeni oyuncular gelsin perşembe günü arkadaşlar. Onlarla beraber açarız. Bu da yenilenmemiş. 2200 puanımız var. 1000 puan. Perşembe gününe belki şu paketi açabiliriz arkadaşlar. 9300 ya da zorlasak bunu da açabiliriz aslında. Buradan da güzel yüksek bir şey çıksa şöyle var ya, çok güzel olur ya. Bunların 102 gene %1 ihtimali var. Bakalım o pakette açmaya çalışırız arkadaşlar. Ama artık gelelim buraya. Üyelerimize gelelim. İlk başta Fener Ağlama'nın kadrosuyla başlıyoruz. Profiline gelelim. Galatasaraylı. Galatasaraylı bir oyuncun yoksa yok. Ama gayet güzel 10 numara bir tatlı kadrosu var. Çok güzel bir kadrosu var. Burada bence tek eksik bazı oyuncularının 30 seviye, bazısında da hiç yok. Belki yeni çıkarmıştır. Mesela burada Van de Ven, Roberto Sanchez, Herrera falan bu oyunculara antrenman basılabilir. Mesela Mendy'de 5 derece var. Ama hiç neredeyse 12 antrenman var yani hiç basmasaydın daha iyiydi <laughs> diyebilirim. Şaka yapıyorum arkadaşlar. 10 numara kadrosu var Fener Ağlama'nın. Gayet devam böyle. Mayrat 11. Bunu yorumlamıştım galiba arkadaş sistemde ama olsun, bir daha bakalım. Arkadaşlar 10 numara kadrosu var. Bence Kayode'ye Mascherano biriktirip derece bassın. Onun dışında da birazcık antrenman basabilir. 15'leri 20'ye tamamlayabilir. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Mayrat 11. 10 numara kadrom var kardeşim. Esat. Esad'a gelelim. 105 gen. Bu da Puskas kullanıyor. Puskas gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bir daha gen yükseltmede onun 4 değil de 5 dereceli halini alabilirim ben. Gerçekten arkadaşlar bir şutu var. İnanılmaz yani. Fileyi delecek ya. Öyle söyleyeyim size. Gayet güzel 10 numara bir kadrosu var Esad'ın da. Hemen geçiyorum. Arkadaşlar onlara bir şey veremem zaten. Tavsiye falan söylememe gerek yok zaten. Adamlar o seviyeye gelmişler. 105 gen olmuşlar. Diyecek bir şey yok yani öyle oyunculara. 10 numara kadrom var kardeşim. Unkunov. Gayet güzel tatlı bir kadrom var. Böyle devam arkadaşlar. Biz de 106 gen olmayı hedefliyoruz inşallah. Edgar FC 101 gen. 4-3 Roland oynuyor. Bence burada değişmesi gereken bir... Şunlar değişebilir. Bu ikisi. Hatta şu üçü. Orta sahan komple değişebilir kardeşim. Özellikle Nestan. Yani Nesta, kaleci.
Yani bence etkinliği oynasan daha iyi olur. Yani böyle yerine oyuncu çıktıkça değiştirirsin. Düzenli olarak etkinliğini oyna. Maskara alanlarını biriktir. Gereksiz oyuncu alımı yapma. Benim de videonun başında yaptığım gibi böyle 3-5 böyle oyuncu satarak ben coins gen yükseltmeden sonra benim kaç param kaldığını siz biliyorsunuz arkadaşlar ve şu an 80 milyonum var. Böyle ufak tefek oyuncuları sata sata böyle geldim buraya kadar. Bir de paketlerden birazcık şansınız varsa satılabilir aldığınız bir oyuncuyu satılamaz çıktıysa yerine satılabilir çıkar sat arkadaşım, yani çok da şey değil. Burada bence 105 gen Gvardiol var, çok iyi. Bence burada bir Milinkovic Savic ya hadi dursun diyelim. Bence senin en öncelikli eksiğin oyuncularına antrenman basman. Mesela Sneijder'de 1 derece var, antrenman yok gibi. En az 15 derece 10 derece alır za. Söyleyeyim Sneijder'i. Oyuncularına antrenman bas ve etkinlikleri sürekli oyna. Megawati FC. Bunun kadrosu da 101 gen 4-1-2-1-2 dar oynuyor. İnşallah yani bu oyuncuya, Ginola'ya mesela kendin derece basmamışsındır, dereceli halini satın almışsındır diye düşünüyorum ve ona göre yorumluyorum. Etkinliği sana da diyeceğim tek şey etkinliği sürekli oynaman. Onun dışında hiçbir şeyin yok. Oyuncuların gerçekten güzel. Sadece bu saatten sonra oyuncuların esas reytingini yükseltsen bence gayet güzel olur, yeterli olur. Jark'ın kadrosuna gelelim şimdi. Hamşik var, güzel. Hato Yüzgen, o da iyi. Bence sol kanadını bence değiştirmen lazım. Bence en öncelik acil olan sol kanadın olabilir. Onun dışında gayet güzel. Hiçbir eksiğin yok. Birazcık antrenman seviyelerini arttırabilirsin oyuncularının. Jark diyelim ve geçelim. Ne oldu? Eagle Power'a gelelim. 104 gen bir kadrosu var. Gayet güzel. 4-3-3 defans. Yani Mbappe diğer <laughs> videoda da vardı. Bu videoda da var. Olabilir. Sorun değil. Hiç hiç sıkıntı değil. Bence antrenmanlarını oyuncularının eşitle. Tabi eşitle dediğimden kastım da şu yani. Mesela burada Adama Traore 101 gen. Mesela bu bence uzun süreli bir şekilde kalır kadronda. Mesela Rijkaard 100 gen. Mesela Kompany 101 gen. Bu oyuncular sende şu anki kadronda bence uzun vadede kalabilecek oyuncular. Nasıl bende uzun vadede kalabilecek atıyorum bir Zidane var mesela bende uzun vadede asla değiştirmeyi düşünmüyorum. Hem memnunum hem özellikleri de çok güzel.
Öyle olan oyuncularına antrenman basabilirsiniz arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Şimdi HSNB'ye gelelim. HSNB'nin kadrosuna gelelim. 103'gen bir kadrosu var. Gayet güzel. Casillas'ı değiştirebilirsin. Onun dışında değişmesi gereken çok bir oyuncun da yok. Casillas'ı değiştirirsen büyük ihtimalle 104'gen bir olabilirsin. Hem böyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Zaten yüksek seviyelerdeki oyuncular mesela 105, 106, 107 gen olan oyuncular zaten oyunu bilen oyuncular. Onlara bir tavsiye vermeye gerek yok. Aşağıdan gelen kardeşlerimize hani böyle nacizane uysalar da olur, uymasalar da olur, kendileri bilirler. Biz onlara böyle ufak tefek, böyle ufak tefek videolarda yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Bence burada en acil bir şekilde sağ bek, sol bek, stoperin değişmesi gerekiyor. Sağ orta sahanın öyle, sol orta sahanın öyle. Bir şey diyeceğim. İnşallah buna Lisandro Martinez'e Mascherano'yu sen basmamışsındır. Bir Mascherano çok değil. Yani basabilirsin. Her yerden bulunuyor Mascherano. Zaten etkinlikte de az önce de biz almıştık. Ama böyle oyuncularınızı arkadaşlar Mascherano basmayın. Neden basmayın? Biriktirin abi. Biriktirin. Daha yüksek kadronuzda uzun vadede durabilecek. Mesela az önceki kardeşimizin kadrosundan ana reytingi 102 gen olan, 101 gen olan mesela bir Zidane çıksa o kadroda neredeyse oyunun sonuna kadar zaten yer alır o Zidane. Ona bas bir Mascherano, ona bas 3 Mascherano. Öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Gayet güzel Zeberto çıkmış. O gayet iyi, 10 numara. Etkinliği oyna kardeşim. Elinde satılabilir oyuncuların varsa birazcık kadron gerileyebilir ama sat. Direkt sat yani. Hiç gerek yok. Başka hiç düşünme. Zaten pazar fiyatı birazcık düşüyor zaten şu sıralarda. Bu tekrar artar ama sen şu an yüksek olabilecek en iyi oyuncunu sat gitsin. Hiç düşünme. Bir an bile tereddüt etme. Sağ bek değişebilir bence şu an en aciliyetinden değişmesi gereken şey bence sağ bek. Diğerlerinin acelesi yok. Daha birkaç etkinlik daha durabilirler. Etkinlikte oyuncu geldiğinde değiştirirsin yerine. Şuradan Ramon'un kadrosuna gelelim. 101 gen bir kadrosu var. Gayet güzel. 403 atak. 10 numara. Bak ikidir şu Rafinha'yı görüyorum. Bu Rafinha artık yani beleş mi dağıtılıyor? Bende niye yok bu <laughs> Rafinha? Bana gelmedi. Bence burada değişmesi gereken Bellingham satılabilir mi? Bellingham satılabilir. Kardeşim hiç düşünme. Sat direkt gitsin. 70 milyona koy, sat gitsin Bellingham'ı. Yani 100 gen bir MO 70 milyona daha yükseğini alırsın Ramon. Bellingham'ı direkt sat gitsin. Hiç düşünme. Bir an bile düşünme. Koy daha düşük bir oyuncu, Bellingham'ı sat 70 milyon, az para değil. Lanzito 104 gen bir kadrosu var.
10 numara 5 yıldız arkadaşlar diyorum ve geçiyorum. King'in kadrosuna gelelim. Oyuncularına antrenman bas. Onun dışında pek bir eksiğin yok. Neymar satılabilir mi? Neymar satılabilir. 101 gen. O 101 gen. 4 dereceli hali mi bunun 101 gen? Kardeşim satsana. Yani sat gitsin direkt ya. Esas rating 97 zaten, 276 milyonu şu an pazarda var zaten. Bunu bence daha düşük koyabiliyorsan, yani mesela 275-270 milyon civarına koyabiliyorsan direkt sat gitsin. Yani hiç uğraşma, direkt sat. Yerine daha yüksek overall bir oyuncu alabilirsin, onu söylüyorum. Eğer illa ben Neymar oynayacağım demiyorsan. Ama ben Neymar oynayacağım diyorsan da saygımız var. Oynayabilirsin, devam edebilirsin. Şimdi gelelim Viler Simkek'in kadrosuna. Bence burada değişmesi gereken ve Galatasaraylı bir kadromuz herhalde. Sara ve Jelert var. Bence Foden'ı değiştirebilirsin. Galatasaraylı olduğunu düşünerekten Sara ve Jelert'e bir şey demiyorum. Bence onların dışında, Foden'ın dışında Perisic'i değiştirebilirsin. 10 numara olur. Onun dışında kadron. Veloz'un kadrosuna gelelim. 103'gen bir kadrosu var. Gayet güzel. Kubar satılabilir mi? Kubar satılamaz. Gayet güzel. Casillas satılabilirdir. Casillas satılabilirdir. Evet. Casillas'ın değeri 122 milyon 101 gen. İdare eder, durabilir şu an için kadronda. Bunlar zaten Abedi Pele satılamaz çıkmış. Gayet iyi. 101 gen bir Abedi Pele. Yani diyeceğim hiçbir şeyim yok kardeşim kadrona. Gayet güzel bir kadron var. Sayat. 4-2-4 103 gen bir kadrosu var. 106 Eto mu? Oo, adamın çıkardığı oyuncuya bak. Bir de bizden çıkan oyuncuya bak. Abi adamın 103 gen Eto çıkmış. Aa. Ya gerçekten yani böyle oldu mu sinir oluyorum. Gayet güzel kardeşim kadron var Saitat. 10 numara kadron var. Devam et böyle. Ya arkadaşlar bize niye çıkmıyor? Ya biz de paket açıyoruz, biz de şey yapıyoruz. Bizim mi şansımız yok ya?
Mesela burada kayta derece basabilirsin. Bir iki derece daha basabilirsin. Onun dışında Castagna'yı değiştir. Campbell'ı değiştir yani. Tabi bunlar etkinlik oynadıkça da gelebilecek mevkiler arkadaşlar. Onun dışında çok bir sıkıntısı yok Eymen. Bence önceliğin sağ bek olsun. Rahat bir taraftar yükselirsin. Bir iki gen olur mu bilmiyorum ama bir gen kesin yükselirsin. Rişki'ye bakalım şimdi. Bakmış mıydık buna ya? Hayır. Hiçbir sıkıntısı yok kardeşimin. Onun hiçbir sıkıntısı yok. Etkinliği oyna yeter. Düzenli bir şekilde aktif olun arkadaşlar. Yeter. Onun dışında hiçbir sorun yok. 101 gen kadrosu var RG4'ün. Antrenman bas oyuncularına. Yani direkt basar mısın demiyorum. Direkt bas yani. Yani nerede bir Vlahovic, Castillo hariç diğerlerine neredeyse yok denecek kadar az zaten. 6 taneyi saymıyorum. Bir de Casemiro'yu saymıyorum. Şu üçü hariç yani diğer oyuncuların hiçbirinde antrenman yok. Direkt bas yani RG4. Az 40. O 104 gen bir kadro var. O gayet iyi. Gayet güzel. Sağ bek, sağ stoper, kaleci. Bence burada değişmesi gereken sırıtan bir Gerrard var. Onun dışında kadron muazzam. Yani gayet güzel. Oyuncuların birbiri arasındaki uyumu da güzel arkadaşlar. O yüzden muazzam dedim. Yoksa daha iyi kadrolar var canım zaten. Ona bir lafımız yok. Ya bence bir Gerrard değiştirebilirsin. Onun dışında bir şeyin yok. Gayet iyi. Dilpret 103 gen 4-3 Rolanti. Almiron'u pazardan almadın. Tamam, gayet güzel. Matuidi 82 Yüzgen Matuidi. Gayet iyi. Şu an 82 milyon. Bence bunun değeri de artar zamanla birazcık daha. Zaten bir yükselmeye başlamış zaten şurada. Bence hazır yükselmişken satsam mı ki diye bir düşünmedim değil. Onun dışında pek bir sıkıntı yok kadronda. Gayet güzel 103 gen bir kadronuz var.
Lorfi 4-5-1. Oyuncularına antrenman bas diyeceğim ve geçeceğim arkadaşlar. Güzel bir kadrosu var. Etkinlikleri oynasın ve oyuncularına antrenman bassın yeter. Antrenman dediğimde arkadaşlar yani 95-96 reytingli oyuncularınız, esas reytingli aldığınız etkinliklerden çıkan, paketlerden çıkan oyuncularınıza 5'er seviye bassanız yeterli. Neden 5 seviye diyorum size? Şimdi 95-96 olan oyuncunun yerine 98 bile çıksa bir kadroda ilerleme yapıyor, değil mi? Evet. Bu arada şunu da söyleyeyim. Antrenman basman yeterli. Şu an için pek bir eksi yok. Bekleri değiştirebilirsin. Aciliyetinden bir de Minamino'yu. Onun dışında çok bir eksiğin yok Speed. Ben en son ne diyordum onu unuttum. Evet. Nacho Neta'ya geliyoruz şimdi. 102 gen 4-3-1-2 gayet güzel. Zico var kadroda. Gayet güzel. Zico'nun değer 100. Ana Zico pazarda yok hiç. Ya bence satabilirsin. Hazır bu kadar yaklaşık bir 130 milyon var yani, yaklaşık değeri 130 var bu Zico'nun. Bence bunu satıp yerine 99 Zico kaçken? Zico 99 rating bir oyuncu, 102 olmuş. Tamam, gayet güzel. Hakan var bu arada. Satılamaz paketten çıkmış, gayet iyi. Mascherano da çıkmış. Oo, 10 numara 5 yıldız kardeşim, kadroyu sıfırdan düzmüşsün. Zico'yu sat. Yaklaşık bir 130 milyon değeri var zaten. Yerine 99'dan 102, 103 olan başka bir MOO al. Niye? Daha ucuz bir fiyata bulabilirsin. Coins kasabilirsin. Ama ben diyorsan ki abi ben Zico hayranıyım, dursun. Ona bir şey diyemem. Saygı duyarım ona. Sen bilirsin diyeyim. FC Barcelona 103 gen bir kadro var. Bence burada değişmesi gereken 98 gen gerçi. Marquez 3 rating basılmış. Marquez değişebilir. Klaus o da değişebilir. Marquez'e Klaus değişebilir. Onun dışında diğerlerinin pek bir acelesi yok. Burada Hakan'ı görüyorum. Gayet güzel Foden. Yeni etkinlik bu arkadaşa bayağı iyi yaramış ya. Yeni etkinlikten gelen 4-5 tane oyuncusu var arkadaşlar. FC Barça. Ferdi'yi de inşallah bir gün o takımlarda Arda Güler gibi görürüz ya.
Knok Yava. 4-5-1 90 gen. Aa, bu yeni başlamış arkadaşımız oyuna. Etkinliği oyna, tam gaz devam et kardeşim. Hiç bırakma oynamayı. Zaten oynadıkça nasıl yükseldiğini sen bile hayal edemezsin. Yani tahmin edemezsin. UMSM 102 gen kadrosu var. Gayet güzel. Nasıl desem, bence antrenmanları eşitleyebilirsin. Onun dışında Van der Sar niye böyle 4 dereceli? İnşallah sen basmamışsındır, dereceli halini almışsındır diye söylüyorum. Eksin yok kardeşim ya. Antrenmanları bas, etkinliğinde düzenli şekilde oynadın mı senden iyisi yok yani ya. Bütün kardeşlerimiz için öyle, tek UMSM için geçerli değil. 101 gen bir kadrosu var ve son kişi 4-1-2-1 geniş. Fatav'ı değiştir. Yüzgen bir Howard çıkmış arkadaşımıza. Medeli değiştir. Bremer'i değiştir kardeşim. Üçü bir de sağ bekinde olur. Etkinliği oynasan zaten bu mevkilere zaten oyuncular çıkar sana. G01. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları atlatmadan izlerseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Videoların izlenme saati birazcık daha toparladı dediğim için uygulamışsınız onu. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Videoları kesintisiz izlerseniz çok güzel olur. Bir de like atarsanız tadından yenmez arkadaşlar. Bu arada bassam mı bilemedim. %60 şans deneyelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.